Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli yaprak sarması tarifi paylaşıyorum. Çok güzel oldu. Tam kıvamında pişti, dinlendi. Yemeğe hazır. Sizin de pişirmenizi tavsiye ediyorum. Hadi şimdi yapılışını birlikte izleyelim. Geçen ay turşu için kocaman bir lahana almıştım. Onun dış yapraklarını ayırmıştım sarma yapmak için ama fırsatım olmamıştı. Buzluğa atmıştım. Bugün onları çıkardım. Sarmaya hazır, dilimlenmiş durumdalar. Burada da bir tane büyük soğanı doğradım. 3 diş sarımsak ekledim. 1 su bardağı da pirinç ekledim yıkayıp. Sarmayı kıymalı yapacağım. Yaklaşık 100 gram kadar sadece lezzet vermesi için kıyma ekliyorum. Yarım bağdan daha az maydanoz var. İnce ince doğradım. 1,5 tatlı kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığına yakın da biber salçası ekliyorum. 1 çay kaşığı dolusu nane, 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. 1 kahve fincanından daha az sıvı yağ ekliyorum. Şimdi bunları güzelce elimle yoğurup güzelce karıştıracağım.
Lahanayı sarmayı bitirdim. Tencerenin altına kullanmadığım yaprakları dizdim ve tencereyi kat kat dolduruyorum. Şimdi bir tavaya sıvı yağ ekledim. 2-3 yemek kaşığı kadar. Onun üzerine 1 tatlı kaşığı domates ve biber salçası ekleyip biraz kavuruyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sıcak su ekliyorum. Şöyle 1 dakika kadar kaynadıktan sonra lahanaların üzerine dökeceğim. Üzerine biraz daha sıcak su ekliyorum. Ben bu noktada biraz da sumak ekşisi ekledim. Tabii tercihe bağlı, siz limon da sıkabilirsiniz. Fincan tabağıyla lahanaların üzerine kapatıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Ben yaklaşık 50 dakika kadar pişirdim. Çok az daha su ekledim. Yarım saatte dinlendikten sonra ortaya böyle şahane bir lahana sarması ortaya çıktı. Çok güzel oldu, çok lezzetli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.